Bin yıl daha ülkesiz. Nereye, o uysal saçlarınla nereye, hem sen nereye, nereye ey gözleri gurbet? Sınadım kendimi bir başka biçimlerle. Her iklimde dondum, her aynada hiç. Yüzünü dön, yüzünü dön, can aynam paramparça. Nereye o atlarla nereye, hem sen nereye, nereye hiç dönmeyecekmiş gibi böyle. Ardından kanım akıtır kendini gittiğin yere. Çeviremem önünü kırılmış ellerimle. Yüzünü dön, yüzünü dön, düğüm at damarıma. Gidersen bin yıl daha ülkesiz bir çocuk kalır. Yıldızsız, pusulasız, mülteci, kanamalı. Gidersen fırtınada en ince söğüt dalı, o sabah kırılırım, toprağıma düşemem. Yüzünü dön, yüzünü dön, gülümse baharıma.